Tarihte ilk defa Beytülmal'ı eşit, adil bir şekilde dağıtarak vatandaşlık maaşı veren kişi Hazreti Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'dir ve bir ikinci kişi de İmam Ali Efendimiz'dir sevgili izleyenler. Onun devrinde şöyle bir olay meydana gelmiştir. Hazreti Ali Efendimiz yanında değerli arkadaşları, diyelim yani bakanlar kurulu olan kişiler yürürlerken dilenen bir kişi görüyor. Allah Allah, ey arkadaşlar diyor, bu adam niçin dilenir? Bunun diyor Beytül Mal'den hakkını vermediniz mi? Vatandaşlık maaşını vermediniz mi? Yanındaki Malik Eşter, ey emir el müminin der, o Hristiyandır şeklinde cevap verince İmam Ali Efendimiz hiddetlenerek böyle bir laf, böyle bir söz olabilir mi? Ve tarihe geçen şu cümleleri söyler. Ve bu cümleleri serlevha halinde tüm dünya milletleri meclislerinde yazmışlar ve asmışlardır. Yani bu tarihe dokunan çok önemli bir sözdür ve cümledir. Ki bu cümle sevgili izleyenler, İmam Ali şöyle buyurmuştur. Hiddetlenerek, kızarak oradaki arkadaşlar. Bir insan ya senin doğuştan eşitindir ya da dinen kardeşindir. Sen ayrıcalık yapamazsın. Hangi dinden, hangi milletten olursa olsun bunun hakkını veriniz diye oradakileri fırçalamıştır. Tüm maaşlar hesaplanmıştır ve o kişi maaşları verilmiş ve maaşa bağlanmıştır. Evet sevgili izleyenler, İmam Ali budur. İmam Ali adalettir. Ve yine vakti zamanında ambarlar dolup taşmıştır. Buğday, arpa, yulafla, çeşitli zairelerle. İmam Ali Efendimiz alın bunları dağlara taşlara dağıtınız. Ki kurtlar kuşlar İmam Ali döneminde aç kaldık demesinler. Şimdi bu adalete, bu eşit, adil dağılıma her zamankinden daha fazla bu milletin, ülkemizin ihtiyacı vardır. Ve Cafer Sadık Hazretleri on iki imamdan, imamlarımızdan bir tanesi olan şöyle buyurmuşlardır. Adaletin olduğu yerde bir tane yoksul bulamazsınız. Allah Allah, cümleye bakar mısınız? Adaletin olduğu yerde bir tane yoksul bulamazsınız. Ülkemizi baz alıp konuşalım, değerlendirelim. Sevgili izleyenler, bu ülkede adalet olsa idi, eğer adalet olursa bir tane fakir hem vallahi hem billahi hem tallahi bulamazsınız. Yeter ki bu gelirler bu millete eşit ve adil bir şekilde dağıtılsın. Dağıtıldıktan sonra fazla fazla bu millete bu maaşlar yeter.
Yani bir hesap ediniz. Ayda bu millet şu an en az yüz bin T L vatandaşlık maaşı alır. Bu vatandaşlık maaşını da söyleyen, dillendiren, ilk defa söyleyen merhum, Allah gani gani rahmet eylesin, Profesör Doktor Haydar Baş hocamızdı. Bağımsız Türkiye Partisi'nin ekonomi programını almış ve Türkiye Cumhuriyeti tarihinde ilk defa bunu seslendiren kişi odur. Vatandaşlık maaşı. Verdikçe çoğalır sevgili izleyenler. Bir ağacı budarsanız daha gür verir. Alt gelir grubunun cebine, işçinin, memurun, çalışanın cebine para koymaktır. Siz para koyarsanız, vatandaşlık maaşı verirseniz, devlet o paradan, o maaştan iş gücü elde edilir. Piyasalar emme basma tulumba gibi çalışır. Ve devlet bu paradan para kazanır. Ekonomi bu kadar kolay ve basittir ekonomiyi yönetmek. Sık boğaz yapmakla, daraltmakla insanları boğarsınız. İnsanları patlatır ve çatlatırsınız. Bu ekonomi yöntemi değildir. yirmi bin lira emekli maaşı. Tamam, çözüm olacaksa hiç verme. on bin lira verelim. Hadi. Verelim on bin lira, beş bin lira verelim. Bakalım bu ekonomi düzeliyor mu? Düzelmez. O yirmi bin lirayı yüz bin lira verirsen ekonomi düzelir. Bu kadar basit bu ya. Akıl var, mantık var, iman var, izan var. Bu kadar basittir bu iş. Yani bu ülkenin ayağa kalkması bu kadar basittir. Bunu yıllar boyu Haydar Baş Bey anlattı. Şimdi de Bağımsız Türkiye Partisi lideri Sayın Hüseyin Baş Bey anlatıyor. Bu gerçeğe, bu ekonominin kanununa, kuralına dönmemiz lazım. Dönersek bir elimiz yağda, bir elimiz balda oluruz, mutlu olur, oluruz, müreffeh oluruz. Sözüm şimdi daha yakınlarda, geçtiğimiz hafta on birincisi uluslararası gerçekleştirilen Viyana'da milli ekonomi modelindedir. Milli ekonomi modelini uyguladığımız gün elveda fakirlik, merhaba zenginlik deriz. Evet, o günlerin gelmesi dilekleriyle hepinize selam, saygı, muhabbetlerimi arz ediyorum.